Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç gündür video atamıyorum, kusura bakmayın. Aracımız boyada, kaportada olduğu için ve kaporta boya işleri birazcık yoğun olduğu için şuradaki arabayı bekliyoruz. O araba çıktığı zaman bizim aracımıza başlayacağız tekrardan. Rica minnet kaportayı birazcık macunlatabildim. Onun da işleri var. O yüzden şu an boya işini beklemeye aldı. Acil olan bir iki işi varmış, onlar yapılacak. Gördüğünüz gibi şu an o arabaya da bir astar atıyor. Astar attıktan sonra bu arabaya başlayacak. Bir kuruması bekleyecek herhalde. Ondan sonra boya yapılacak. Bizim aracımızın da kaportası yapıldı. Kabası alındı, şöyle göstereyim. Kaporta yapıldı. İnce işçilikleri ve astarı kaldı. Kaputumuz bildiğiniz gibi gittim çıkma orijinal bir kaput buldum. Onun daha sonra iç bezlerini yapacağız. İç bezlerini yaptıktan sonra görsel olarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Sonra aracın motor bölgesinde bir kaçaklar var. Onları yapmam lazım. Son olarak fark ettiğim bir şey var. Sol ön tekerdek büyük ihtimalle alt sancağı bozulmuş. Isıdan dolayı kauçuklar bozulmuş. Onların tamirini yapacağım. Dışarıda gürültü olduğu için aracı için çekiyorum videoyu. Kompresör çalışıyor arkada. Dışarıda da tabancanın sesi var. O yüzden şimdilik böyle. 1-2 gün daha falan beklememiz gerekiyor herhalde. Onlardan sonra aracımıza başlayacağız. Videolar gelmeye devam edecek. İzlemede kalın. Kanala abone olun arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Videonun sonuna yine lastik yaktığımız videoları ekleyerim ben. İyi seyirler arkadaşlar. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Gürültü olduğu için içeriden çekmiştim arabayı. Şimdi dışarıdan yakından göstereyim dedim. Şuralarda hafiften ince macunlar var. Bir şurada bir bozukluk vardı. Şurayı doğrulttuk birazcık. Çamurluğumuz komple zımpara yapıldı tekrardan. Macun atıldı. Bunların zımparası yapılacak. Zımparası yapıldıktan sonra ince bir macun işlemi daha var. Kontrol macun denilen bir şey var. O yapılacak. O yapıldıktan sonra astarlama işlemi geçilecek. Astarlama işleminden sonra Yine bir zımpara olayı var. Ondan sonra kontrol macunu diye tekrardan bir daha macun çekilecek. Onlar macunlar yok edilecek üstünden. Ondan sonra iki kat boya, bir kat vernik atılacak. Çamurluk boyanacak. Ön panel boyanacak. Kaput boyanacak. Çamurluk boyanacak. Kapıyı da lokal yapmayı düşünüyorum şu bölgesini. Şurası yanık olan yer. Altta da birazcık macundan varmış daha öncesinden. Şuralar yapılacak tekrardan. Şu polyester yapılacak tekrardan. İşlenecek burası. Arka tekerleğimiz patlak. O tekerleği yapacağım. Tamponumuzu bu şekilde tamir etmeye çalıştım. Tamir yoluna gitmeyi düşündüm. 150-200 lira civarında istiyorlar bunun tamirine. Çıkmasına da 250 lira 300 lira gibi bir rakam istiyorlar. Ben dedim hiç gerek yok, böyle yapayım dedim. Daha iyi. Deneyelim bakalım. Tampon olursa yapacağız. Olmazsa tekrardan büyük ihtimal orijinal çıkmasını bulacağım. Orijinal değil tabi, M olarak yapmayı düşünüyorum tekrardan. Ön lipleri falan değiştireceğim. Kafamda çok değişik bir proje var ön taraf için. Eğer olursa çok güzel bir şey olacak. Astarlama işi böyle yapılıyor arkadaşlar. Macunlanıyor. Kontrol macunu yapılıyor. Kontrol macundan sonra ilk astar dediğimiz boya atılıyor böyle. Astar boyası çok düzgün olmayabilir. Çünkü bunlar boyanın yapışması için düzgün bir yüzey oluşturuyor. Bunun üzerine tekrar zımpara yapılacak. Zımpara yapıldıktan sonra ince bir macun daha, kontrol macun çekilecek. Onun üstüne tekrar boya yapılacak. Boyanacak olan kısımlara sadece lokal olarak astar atılıyor. Sonrasında normal gerçek boya atılıyor. Gürültü var, o yüzden videoyu kısa tutuyorum bugün.